Arkadaşlar merhaba. Her yönüyle Kali Linux eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda veri tabanı değerlendirme araçlarından OScanner'ı inceleyeceğiz. Hemen Kali Linux'a geçiş yapalım. Uygulamalar, veri tabanı değerlendirme, OScanner diyerek programımızı çalıştırıyoruz. Program Oracle veri tabanını kullanan sunucularda bilgi toplamaya yarayan bir program ama e, oldukça eski bir program. E, bu programı yazanlar tarafından da terk edilmiş bir program. Hiçbir şekilde geliştirilmeye devam edilmeyen ve şu anki haliyle de e, kullanılmayan, daha doğrusu günümüz Oracle sistemlerine uygun olmayan bir program. Ama ben gene de göstermek istiyorum. Ee, bunun için şöyle kendi Windows sistemime de bir Oracle kurdum. Oracle veri tabanı. Öncelikle bir Nmap taraması yapıp portun açık olup olmadığına bakmam gerekiyor Oracle sistemin. Nmap yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz iki I P adresi tire S tire S V diyerek servis ve versiyon bilgilerini de öğrenmeyi amaçlıyorum bu şekilde. Port tarama işlemimiz tamamlanacak. Burada kullanımı e, şu şekilde OScanner tire S parametresi ile I P adresi belirtiliyor. Şöyle yukarı çıkalım. Görüldüğü gibi bin beş yüz yirmi bir portunda Oracle kurulu. Oracle on iki, e, son sürüm Oracle. E, bunda hemen taramamızı gerçekleştireceğiz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz iki diyorum. Tire P parametresiyle de port numarasını belirtiyoruz. bin beş yüz yirmi bir. Bu şekilde e, bilgi elde etmeye çalıştığımız zaman görüldüğü gibi eklentilerin e, hata verdiğini e, bize gösteriyor. Şu anki Oracle sürümlerinde bu kullanılabilir bir şey değil ama eski Oracle kullanan sistemler varsa e, onlar da belki işe yarayabilir. Ama şu anda son e, sürüm bir Oracle sistemde denediğimiz zaman e, bu eklenti hatalarını veriyor. E, bu şekilde basit bir kullanımı var ama eski bir program. Hatta e, kendi sitesinden de programa ulaşmaya çalıştığımız zaman e, indirme linkleri de artık e, kırılmış. Yani hiçbir şekilde kendi sitesinden de bu programı indirmek mümkün değil. Buradan aldık c q r nokta net. E, gidip sitesinde bir baktım. Birkaç programı daha var bunu yazan kişinin ama e, hepsi geçmişte kalmış programlar. Yani üretmiş ama devamını getirmemiş, yeni geliştirmeler yapmamış. Bundan dolayı e, programlar eskimiş ve güncelliği olmayan e, programlar. Zaten kendi sitesinden de indirmek istediğimizde kendi sitesinde bile bulamıyoruz. E, Tools menüsünde Database ve buradan da OScanner e, sekmesine gelip program hakkında burada detaylı bilgi var. Aşağıda indirme linkleri de var. Ben şöyle ikisini de indirmek istedim kaynak kodları ile birlikte ama görüldüğü gibi hata veriyor. E, unutulmuş gitmiş. Siteyi de biraz inceledim. Artık e, kullanılmayan, kimsenin uğramadığı bir site haline gelmiş. Bu şekilde eski bir program belki çok eski sistemlerde çalışabilir ama e, yeni Oracle sistemlerde kullanmak mümkün değil. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.